Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara, öp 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 doyamadım.
I am bisexual.
Sırayla hayallerinizi sorayım. Biliyorsunuz ben hayal gerçekleştirmeyi severim. Petroşka.
Ayıyla dövüşmek subay.
Davay.
Hayda. Burak'tan 5 tane geldi. <coughs> Amına koyayım, sesim içime kaçtı. Teşekkür ederim Burak. Kesene bereket. Çok sağ olasın. Çok teşekkürler. Cansın.
Sana ekim mi bırakacağım? Al şunu, al al. Hadi yallah ormana. Seni de döverim, babanı da döverim. Yürü git. Bir daha gelme buraya.
Oğlum şu yapay zeka ya. Ben arada bak bazen gerçekten ben bile inanıyorum biliyor musunuz bazı şeylere. O kadar iyi yapıyorlar yani. Anasının nikahıymış kanka ya. Önden bir vurdu sonra 3 attı adam ya. <laughs> Burak çok teşekkür ederim. Vallahi cansın. Kesene gönlüne bereket. Abonelik alan arkadaşlar hayırlı olsun. Güle güle kullanın. Çok sağ olasın Burak. Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Abicim bu kaç numaraydı?
Oğlum çok tatlı çocuk o.
Evet, 23 numara gördük camı takımı.
Ramazan! Of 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 of! Of! Başkan buradayız. Ya şu yürüme şeklini değiştir oğlum.
Biraz önce söyledik ama.
Bazen diyorum ki ne olacak? Söyle gitsin. Sonra diyorum ki söyleyince ne olacak? Sus bitsin.
Aynen öyle.
Karanlık bir yerdeyim sen, ben, biz. Farklı limanlarda ikimiz.
Never let go of me.
Dünkü bölümde kaldı.
Sağ olsun Polat Alemdar.
Halkın klavye mouse driver yok diye biliyorum şu an. Belki ileride çıkar ama şu an yok.
Sağ ol. Buraya gelme sebebim geleceğiniz yeri göstermektir.
Her tarafa yazmışlar, okullara, kitaplara, dağlara ne mutlu Türk'üm diyene. Bu yanlıştır, kepazeliktir.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Helal lan Joker. Kardeşim eline sağlık. 10 numara.